Ne malsın çünkü. Biz erkekler olarak komple malız Mesut. Lan nereye atayım orta şu kadarcık boyum var. Kafama vuracak. Go! Ada sahillerinde bekliyorum.
Saçmalama ya.
Dur dur. Kalkmasak mı ya? Omzum çok kötü benim. Bir Devran diyorsun, bir enişte diyorsun, bir bu diyorsun. Bir ne diyeceğine karar ver de ben de ona göre davranayım. Normal ama normal. Normal yani bir insan sonuçta ömrü hayatı boyunca kaç kere Devran Alaz'la karşılaşır. Uzak uzak. Ya ben oradan ta oradan ne bileyim senin yani iyi misin değil misin kötü müsün dikişin mi patladı öldün mü kaldın mı ne bileyim. Olabilir ama çok daha iyi şeyler birden olur.
İstemiyorum, tamam mı?
Allah'ım! De bile. Azize! Kız bekleyeceğim diyorum bak. Ben yanında dururum yani. Destek atarım. Pıt pıt pıt. Haşmet Family. Bak kızım onlarda var ya bir sürü malzeme var ben sana diyeyim. <laughs> Ne oldu senin yolda taş falan mı düştü kafana ya? <laughs> Ha? Yoksa ilaçlardan mı? Büyük konuşma yoksa tükürdüğünü it gibi yalarsın mı diyorsun? Yabani! Nankör!